Hayır abi. Niye? Öyle cebe kumlayı kaybetti.
Buraya
Aa, sel baskını mı oldu?
Sollayamıyor.
Aa. Ama camiye kadar değil mi?
Camia.
Abi gel buraya. Sağ ol başkan, eksik olma inşallah. Allah başımızdan eksik etmesin.
Başkanım nereye gidiyoruz? Hocam kaçıncı ümremize gidiyoruz?
Hudeybiye inşallah. Altıncı emri, Allah razı olsun abi.
Altıncı ümre. Maşallah ya.
İlk, ilk, ilk Allah'ın izniyle.
Bir, bir, bir gün dinlenme, bir gün ümre.
Zaten ne yaparsan millet seni örnek alıyor abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Kum tepesi yoktu, millet kum tepesine gelmeye başladı.
Evet.
Herkese vesile oluyorsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ma ile var ki abi la mama yolcu ya. Ha. Tamam haydi
Yakında Mustafa.
Tamam.
Buraya yayına bağlı.
Hayır abi, şuna hayatım çok şeyler yapıyor. Ya sahaba Mekke'den buraya kadar koşuyor.
Deve, deve çıktı değil mi? Deve. Deveye.
Gelme gelme.
Ha.
Koşmadan
Davallara bakın, davallara.
Aa, keçiye galiba. Yine davara.
Çıkalım.
Maşallah.
Tiko.
Hay maşallah ya.
Türkiye dışı yok ya yavrum. Hadi yoruş yoruş ya.
O yer ki ya kayala.
Vallahi ya.
Aya çiftlik ya burada bak. Damları burası.
Abi dua için. Karkadeş. Hanım bir şoförü sana da kadar da.
Siyah. Ben helikopter siyah.
Hayat zam.
Ha şey şoförü zamanı gel yayına valla.
Zamaka.
Özünü.
Haydi eno kumana. Şoförü eno kumana.
Arda arda.
Nerede?
Ya var şey.
Biraz Ferhat.
Dik
Acayip.
Dik
Araba. Ayrı manoje.
Ayrılmayı, ayrılmayı.
Aa, deve çiftliği.
Ay ay ay. Ay abi.
Ay.
Ey be, niye ki ey ma?
Deve çiftliği burası ya.
Elhamdülillah Allah'ın Resulü bastığı, ayak bastığı yere ben ayak basacağız inşallah. Tam burada anlaşma burada yapılıyor.
Orijinal yeri
Allahu Ekber. Avra cami ya, cami ayrı ya.
Na irecat mı irecat.
Bir de başka tabii.
Bura deve çiftliği.
Buraları da uğramıştır yani muhakkak. Allah ziyaretimizi kabul etsin, ömrümüzü kabul etsin inşallah. Eyla davat zaten, esas ya zaten.
De bana kavuşuna koyma.
Aha. Avcının cami avra.
Na na ile niye?
Na na yeri ne şu?
Ay ya ya
Burada yapılmış ya.
Na İrani abi, acadı cami ya.
Ne Allah.
Ca cami ya.
Cak ora nica koy.
Hacı Cak Osmanlı'ya diye Osmanlı'ya. Hayır hayır.
Osmanlı yapımı. Bura gırdın okuma ne evi?
Hayır hayır. Salet Kemal
Saldığını kuşan düğüne galiba yenge.
Evet Cak Kemal Salet Kemal
Ay. Geçi. Beni
İçeri girmedik.
Mustafa çanta biliyor çünkü oradaydı o.
Çantamı kırdım.
Diyor dayı.
Yonca kızı kırtıyor kan.
Vay hoca sonra hinevi hari deva.
Kapıda da paşa. Kapıda da paşa koydu kırmızı da paşa. Av video kırdım ya.
Emrah Boli ya Ezar. Emrah kodu koysun ana.
Emrah ayrı ayrı yaştırmış. Ağıştırmış.
Oraya mal mal.
Na na.
Masinda kuşe kırdım alamı. Oraya mal mal.
Daha söyle kimse abi ne daha sakın ha la.
Tam ya umarım ama.
Ay.
Abi hasta ediyor.
Valla ne fışkırdım salidin.
İsalıt kar ya abi. İsalıt kar isal.
Çantalarıyla şey Yusuf çanta.
Vallahi oro çana ve.
Telefonu yarım.
Hava çıkı serine ya.
Hava çok güzel.
Vallahi vallahi billahi var ya.
Tam ümreye basıyor valla.
Başkanımız var ya, Allah bir razı olsun.
Allah sizden de razı olsun hocam.
Cami kayıp denk getirdi.
Vallahi bak.
Allah razı olsun o ümre
Ya,
Allah hepsini
hayırlı olsun.
elimden gelirse bir tane daha yatırmaya çalışacağım abi.
Allah hepsini nasip etsin abi.
İnşallah inşallah. Ay. Hadi paporcu.
Hacı.
Vallahi ne mutlu. Ne mutlu Mahmut abi.
Tamam fazla gitmesin, şöyle girsin ya.
Vallahi Allah hatırı direkt niyetime avanam. Direkt direkt. Ümram. Direkt. Kayaya canım kırtıyor. Tam. Amin amin. Ya neler tam on gün yirmi gün ile Mustafa yirmi gün.